diyotomeler suda yaşayan, dairesel, hilal ve mekik gibi farklı şekillerde olabilen ve diş kabukları özenle tasarlanmış şeffaf yapılıdırlar. Diyotomeler kabuklarının şekilleri ve tasarımları gözlemlenerek sınıflandırılırlar. Diyotomelerin on binlerce türü vardır. Diyotomelerin farklı türleri farklı ortamlarda yaşama yeteneğine sahiptirler. Eğer ortam şartları değişirse, farklı diyoteme türleri bu yeni ortamda yaşayabilirler. Bu nedenle su kalitesi sudaki mevcut diyotomeler gözlemlenerek tespit edilebilir. Hadi şimdi nehre gidelim ve biraz diyoteme toplayalım. Burası nehrin bir yerleşim bölgesinden geçtiği yerdir. İlk önce nehir yatağından uygun, geniş, düz yüzeyli taş toplayacağız. Taşın yüzeyinde kahverengi film tabakası olmasına dikkat edin. Orada diyotomeler boldur. Plastik kaba aldığımız bir taşı bir diş fırçasıyla fırçalayacağız ve taşın üzerindeki kahverengi film tabakasının tamamını kazımaya çalışacağız. Ara ara pipet yardımıyla taşın üzerine biraz su dökeceğiz. Diyotomeleri toplamak için taşın sadece suya bakan yüzeyinden kazıyacağız. son olarak pipet yardımıyla su taşa tazlikle fışkırtılarak taşın yüzeyi temizlenecektir. Diyotomeler plastik kabın tabanında toplanan kahverengi suda bulunur. Şimdi topladığımız diyotomelere bir mikroskop altında bakalım. Bunlar canlı diyotomelerdir. Bazı diyotome türleri hareket yeteneğine sahipken bazıları hareket edemezler. Diyotomelerin hareket şekli diğer organizmalarla karşılaştırıldığında benzersizdir. İçeriden dışarı doğru olan kabuklarıyla diyotomeler mukoz fibrilleri salgılar. Bu da taşların ve kumların yüzeyinde kolayca kaymalarını sağlar. birçok fotosentik organizmalar arasında olmalarına rağmen diyotomeler kloroplastlarında sarı pigment içerirler. Bu nedenle de normalde görülen yeşil renkte görülemezler. Diyotomeler fotosentik ürünlerin büyük bir kısmını üretirler. Aslında diyotomeler dünyanın fotosentik ürününün yaklaşık %20 ile %25'ine katkıda bulunurlar. Özetle diotemeler dünyadaki fotosentezde önemli bir rol oynar. Bilim adamlarının bu güzel mikroorganizmaların cam kabuğu yapılarını nasıl görebildiklerini öğrenmek için lütfen ikinci kısmı izleyiniz.